Hudutsuz Sevda yeni sezonda yeni hikayesiyle, yeni kadrosuyla kod adı Halo olarak kaldığı yerden devam edecek.
Geçen sezonda fazla ses çıkaran Hudutsuz Sevda dizisi yeni sezonda tamamen değişiyor. Hem hikaye olarak hem oyuncu kadrosu olarak büyük bir değişikliğe uğrayan dizi isim olarak da değişikliğe uğraması planlanıyor. Kod adı Halo ya da direkt olarak Halo olarak yeni sezona başlayacak. Deniz Can Aktaş'ın başrol oynadığı Hudutsuz Sevda dizisi de devam edecek diğer üç isim de belli oldu. Dizinin Fikret Leto'su Burak Sevinç, Yahya'sı Koray Şahinbaş, Binbaşı Mecnun Alkan'ı Caner Kurtaran, Hudutsuz Sevda'nın üçüncü sezonunda ekipte yer alacak. Dizinin yeni hikayesi Ağustos ayında bitecek ve yeni oyuncular belli olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.